Leblebi TV olarak siz habersiz kalmayın diye biz dışarıdayız. Evde kal Çorum, hayat eve sığar. Çorum'da Çoraklık 23. sokaktaki yıllardır asfaltlanmayan yol vatandaşa isyan ettirdi.
Yollara verdiği değer.
Bahçelievler Mahallesi Çoraklık 23. sokakta ikamet eden vatandaşlar yıllardır asfaltlanmayan yola isyan etti. Kış aylarında yolun adeta çamur deryasına döndüğünü kaydeden vatandaşlar, Leblebi TV WhatsApp ihbar hattına gönderdikleri görüntüyle tepkilerini dile getirdi. Görüntülerde konuşan bir vatandaş, belediyenin bize verdiği değer diyerek belediyeye tepki gösterdi.
İşte Çorum Belediyesi'nin yollara verdiği değer. İşte yollar, her şey göz önünde.